Ay bugün okulun ilk günü, hemen elimi yüzümü yıkadım. Artık okula gidebilirim. Vay canına. Aa, arkadaşlarım gelmiş. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün okulda ilk günüm. Yeni arkadaşlarımla tanışacağım. Bakalım nasıl olacak. Çok heyecanlıyım sahiden. Okul çantamı geceden hazırlamıştım. Bütün gün yatakta döndüm durdum arkadaşlar. Yeni arkadaşlarım umarım çok iyilerdir. Öğretmenim de umarım çok iyidir. Neyse bakalım, artık evden çıkabilirim. <laughs> Aa, bu da neyin nesi? Yaşasın canım ailemden yine harika bir yorum gelmiş. Bakalım bugünkü yorumumuz ne? Gökçe abla, benim yorumumu hiç okumadın. Lütfen yorumumu okur musun bu arada? Seni çok seviyorum demiş. Ben de sizi çok seviyorum arkadaşlar. Hadi hadi okula geç kalmayalım. Okulların açılmasına sizinle çok az kaldı arkadaşlar. Bakalım okul günlerimiz nasıl geçecek? Yorumlarda birbirimize anlatalım. Ben de geç kalmadan okula gideyim. İşte yeni okulum burası. Bakalım arkadaşlarım nasıldır? Umarım çok tatlılardır. Neyse bakalım şuradan girelim. Aa, işte burada. Vay canına, ne kadar kalabalık.
Aa, baksanıza, okulumuza yeni gelen kız da buradaymış çocuklar.
Ha. <laughs> Okulumuza yeni gelen kıza bakın çocuklar.
Hı?
Ula bu tip ne oğlum, çok komik şey yaptı bak çay demle.
Hı?
<laughs>
Ne varmış ki tipimde?
<giggles>
İyi de tipimde bir şey yok ki.
Bir saniye.
Sorun da o zaten. <laughs> Sen makyaj yapmaz mısın? Bizim okuldaki bütün kızlar sabah uyanmadan 5 saat o çirkin suratlarına makyaj yaparlar. Yine de güzelleşemezler. Sense makyajsız gelmişsin.
Hı?
Aynen öyle ya. İnsan bir makyaj yapar. Bu ne böyle kızım, tipe bak. Aynı yataktan kalkmış da gelmiş gibi. Sanırsam bir paçöz.
Hı?
Paçöz paçöz.
Paçöz, paçöz, paçöz.
İyi de okula gelirken bir kere makyaj yapılmaz ki.
<laughs>
Kim demiş canım? Bir ara kızların birinci kuralı bakımlı olmaktır. Anlaşıldı mı yani tatlım?
İyi tamam peki. Ne diyeyim yani, diyecek bir şey bulamadım. Bu arada sınıfımız neresi? Ben nerede olacağım? Hiçbir fikrim yok. Yardım eder misiniz?
Gidip kendim bul. Ben yardım edemem sana. Yoksa diğer kızlar benimle konuşmaz. Senin gibi bir çirkin kızı konuşumu görürse.
Ben de hiçbir şekilde sana yardım falan etmem. Ha, yanlış sınıfa gir de eğlence çıksın. <laughs>
Aynen öyle. Neyse çocuklar, hadi gelin biz takılmaya gidelim.
Hadi gidelim bakalım Göğe amca.
Ne kadar da kabalar. Herkes o kadar kaba ki. Gerçekten bu durum çok üzücü. Neyse ben de sınıfımı bulayım en iyisi. Of ya, sınıf burası da değil, burası da boş. Ne yapacağım ben? Aa, şurada bir sınıf var. Bir bakayım. Heh.
Hadi bakalım çocuklar, dersimiz matematik. Herkes yerine otursun bakalım.
Öğretmenim geç kaldım, kusura bakmayın. Sınıfımı bilmiyordum. Hiçbir arkadaşım da pek yardımcı olmadı.
Tamam, sıkıntı yok kızım. Sen galiba okula yeni gelen kızsın. Adın Gökçe sanırsam.
Evet öğretmenim, adım Gökçe. Okula yeni geldim. Sizle de tanıştığıma çok memnun oldum efendim.
Hadi geç bakalım Gökçe'cim sınıf, otur yerine.
Tamamdır öğretmenim, hemen çantamı koyuyorum. İşte burası. Buraya oturdum ama boş muydu acaba?
Oo.
Orası boş değil. Orası Tombiş'indi, tamam mı?
Hayır boş değil orası, çekil bakalım.
Ha, özür dilerim, tamam. Nereye oturabilirim? Acaba nereye otursam ya?
Ula yeni kız gelen sen misin la? Ben senden daha güzelim, bunu biliyorsun değil mi la?
Hı, İyi tamam, sen daha güzel ol, bir şey demedim. Öğretmenim ben nereye oturacağım? Başka masa yok ki.
Sanırsam buraya masa getirmemiş. Neyse sıkıntı yok kızım. Şimdi oraya oturabilirsin istediğin yere.
Hı, tamam, teşekkür ederim.
Ama öğretmenim ya. Ben ayakta kaldım öğretmenim.
Yeni arkadaşına.
İstersen sana masa getirip gelebilirim Tombiş.
Sus, benimle konuşma sen, tamam mı?
Ha.
Benimle konuşma. Yeni gelen kişilerden hoşlanmam.
Aman iyi tamam, ne kadar kötüsünüz gerçekten de. Of of, galiba hiç arkadaş edinemeyeceğim.
Arkadaşlar, yeni gelen arkadaşınıza birazcık sahip çıkın lütfen.
Neyse, öğretmenim ders neydi acaba?
Dersimiz matematik kızım. Hadi bakalım, herkese teker teker sınavlar yapacağız. Ahmet, sen masanın üstünde ne yapıyorsun evladım?
Öğretmenim bir şey yapmıyordum ya. Birazcık şöyle şu yeni gelen kızdan uzaklaşayım. Şş, yeni gelen kız. Bende su tabancası var biliyor muydun?
Bilmiyordum. Bana ne ki varsa. Ha? Yapma, kes şunu. Her yerim su oluyor. Kes şunu lütfen.
<laughs> Islat ıslat Ahmet.
<laughs>
Saçına saçına sık da bari, belki duş almış olur.
Gerçekten çok komik. <laughs>
Oo, çok komik, çok komik.
Kes şunu artık, yapma lütfen. Her yerim sırılsıklam oldu, hem de senin yüzünden.
Hey, bana yaklaşma ıslak haline, tamam mı?
Ha?
Otur yerine.
Uf, iyi tamam. Ne kadar da kötüler gerçekten, galiba hiç arkadaşım olmayacak.
Ahmet. Gerçekten de Ahmet, bu yaptığın kabul edilemez. Gel bakalım yanıma.
Hı?
Sana şimdi matematik sınavı yapacağım.
Of, hepsi yeni gelen kız yüzünden. Tamam öğretmenim, sorun ne oldu bakalım?
Şimdi söyle bakalım bana. Eğer 20'den 15 çıkarırsak kaç kalır Ahmet? Çalıştı mı bakalım?
35, 35 kalır. Ha. 35, 35 kalır.
35 mi? İşte derste uyumanın zararları bu.
<laughs>
Sıfır aldın Ahmet, otur yerine.
Ya nasıl bilmez cevabı? Neyse bakalım. Acaba bana zor mu gelecek, kolay mı?
Şimdi sıra geldi Gürol'a. Gürol gel bakalım.
Öğretmenim ama yani sıra şu yeni gelen kızda değil mi, paçöz kızda?
Gürol arkadaşına düzgün konuş.
Tamam öğretmenim ya.
Şimdi söyle bakalım bana. 22'den 2 çıkarırsak kaç kalır?
22'den 2 çıkarsak kaç mı kalır? Bu çok kolay ya. 22'den 2 çıkarsak tabii ki de 12 kalır öğretmenim.
Ne?
Ha?
Otur yerine 0.
Nasıl ya?
Allah.
Uf ya.
Bunlar ne kadar tembel arkadaşlar. Hiç cevabı bilmiyorlar hakikaten. Ay, çok merak ettim. Bana ne gelecek?
Şimdi sıra Gökçe'de. Yeni gelen kız. Gel bakalım şöyle yanıma.
Tamamdır öğretmenim, geldim. Buyurun bakalım, soru neydi öğretmenim?
Şimdi 5'ten 3 çıkarırsak kaç kalır Gökçe?
5'ten 3 çıkarsa 2 kalır öğretmenim. Bu çok basit. İsterseniz daha zor sorabilirsiniz.
Oo, bayağı iddialısın demek ki. Tamam, o zaman sana zor bir soru soracağım.
Hı hı.
Eğer 10 ile 20'yi toplarsak kaç eder?
Öğretmenim cevap 30 eder.
Vay canına, izleyin de görün çocuklar. Bakın yeni gelen kız gerçekten de çok akıllı ve zeki çıktı. Siz de bunun gibi zeki olabilirsiniz. Uyumamazsanız böyle zeki olursunuz siz de.
Aman ya, çok da umurumdaydı zaten. Aa, bende su tabancası var Gökçe. Sana yine sat değil mi?
Aman atma, istemem, yeter artık ya. Bulaşıp durmayın bana. Ha? Ne yaptığını zannediyorsun?
Oo. Öğretmenim!
Ha?
Gökçe altına kaka yaptı öğretmenim. Osurdu osurdu.
Gökçe altına kaka yaptı. Gökçe altına kaka yaptı.
<laughs> Gökçe altına kaka yaptı. O şuydu iğrenç.
Aa, Gökçe osurdu osurdu.
Osuruk kokulu kız.
Hey durun artık lütfen, böyle demeyin, ben yapmadım. <laughs> Ben yapmadım bir kere, tamam mı? Hepiniz gerçekten çok kötüsünüz, çok kötüsünüz. <laughs>
Oh be, sonunda sırttan gitti ya.
Ne yapacağım ben böyle? Arkadaşlarım bana çok kötü davranıyor. Ben osurmadım arkadaşlar. Bu bir iftiraydı. Gördünüz mü? Gürol denilen çocuk osurdu. Suçu da bana attı. Bütün sınıfa rezil oldum.
Gökçe, Gökçe yeni gelen kız. Kızlar tuvaletine girmemiz yasak da. Özür dileriz.
Evet, özür dileriz.
Yine dalga mı geçeceksiniz yoksa, tamam mı? Lütfen artık uğraşmayın.
Hayır. Tamam, öğretmen bize kızdı senin dalga geçtiğimiz için ve sana özür dilememiz için bize gönderdi.
Evet, senden özür dileriz. Ne kadar da paçız olsan da senden özür dileriz.
O yüzden özrümüzü kabul etmen için sana bir sürpriz hazırladık. Gel bakalım. Hadi Ahmet başla.
Ha? Hey ne oluyor? Hey yapmayın. Kesin şunu. Arıdan çok korkarım. İmdat, bırak beni. Ne olur bırak Gürol, bırak beni.
<laughs> Hayır bırakmam.
Aa, arı savaşı, arı savaşı.
Sık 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 sık. Arı fırlat.
Vız, vız, vız. <laughs>
Ha? Kes şunu.
<laughs>
Yapmayın lütfen. Aa, imdat, kimse yok mu?
<laughs> Çok komik, çok komik. <laughs>
Ha?
Ulan şuna bak oğlum. Oy, her yerini arı ısırdı kızın la.
Aa, çok kaşınıyorum, çok kaşınıyorum. Aa, çok fenayım, çok fenayım.
<laughs> Senden özür dileyeceğimizi zannettin ezik.
Hı? Bu yaptığınız çok mu komik, çok mu komik?
Ha? Aa, ne vuruyorsun be? Ya Ahmet bana vurdu bu.
Demek saçlarını yolmamı istiyorsun. Ben de senin saçlarını yolarım o zaman. Al bakalım.
Ya bırak saçımı, kes artık şunu. Ne kadar da kötüsünüz. Okulumuza yeni gelen...
Buraya gel. Isıracağım seni.
Aa, bırak, bırak Tombiş, Tombiş bırak, kes şunu. Ya kesin şunu artık, yeter. <laughs>
<laughs> Ben bir kuduz köpeğim, buraya gel. Hav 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 hav. <laughs>
Ne kadar da kötüler arkadaşlar ya. Bir türlü benimle uğraşmaktan vazgeçmiyorlar. Ben şimdi ne yapacağım, ne yapacağım? <laughs>
Beyler şimdi plan şu. Buraya şöyle güzel bir çukur açıyoruz. Ve sonra içine de kusmuk döküyoruz. Ve sonra yeni gelen kız Gökçe'yi de içine düşürüyoruz. Anlaştık mı?
Anlaştık, bu harika fikir. <laughs> Yeni gelen kızın bizden çekeceği var birader.
Anlaştık.
Hadi bakalım, ben kazmaya başlıyorum.
<laughs>
<laughs>
Şimdi iyice buraya Ahmet derin yapmamız lazım. Hem de bayağı bir derin yapalım. Tombiş sen etrafa bak. Gökçe gelmesin buraya.
Tamam tamam, o iş bende, merak etmeyin. Siz de çukur açın bak ama her an buraya gelebilir. O yüzden özür birazcık ya.
O en son ileride ağlıyordu.
Tamam tamam.
Ağlamakla meşgul şu anda eşlik. <laughs> Neyse bakalım.
<laughs>
Bu kadar yeter mi? Ne diyorsun kardeşim?
Bence bu kadar yeter. Hadi gel Ahmet hemen şuradan çıkalım şöyle toprağa da kazalım. Ve şimdi ne yapacağım biliyor musun? Bak elimde bir tane kusmuk var Ahmet. Ve ayrıyeten de bir tane de kaka kovası var. Tuvaletten doldurdum.
İğrenç iğrenç. Hadi bakalım o zaman. Ne duruyorsun? Koysana.
Hop kakayı döktüm. İşte bu kakalar yayılıyor Ahmet.
Ben de işlerine birazcık arı serpiştiriyorum.
Ve sonra buraya da şöyle. Hop.
<laughs>
Iy, şuna bak Ahmet. Hem kusmuk oldu hem de kaka oldu içeride. Iy. Hadi gel bakalım onu çağıralım şimdi.
Hadi bakalım.
Hey yeni gelen kız.
Ben bu okuldan gitmek istiyorum. Ha? Ne var?
Hey yeni gelen kız.
Uzak durun, uzak durun.
Tamam tamam dur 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 dur. Korkma korkma. Gerçekten biz sana bu şakayı çok abarttığımızı düşündük. O arı olsun şey olsun. Senden özür dilemeye geldik.
Aynen, baksana senin kadar güzel çiçeklerden aldım. Lütfen affet, ayaklarına kapanayım.
Lütfen lütfen bizi affet.
Hı.
Lütfen. Çok çok üzüldük biz sonra. Sana dalga geçtiğimiz için.
Tamam, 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 yeter bu kadar. İyi tamam, önemli değil. Affettim sizi o zaman.
O zaman şöyle bir yürüyüşe çıkalım mı ormana doğru? Hem tanışmış oluruz Gökçe.
İyi tamam, olur. Yürüyebiliriz, sıkıntı yok. <laughs>
Sen merak etme. Bundan sonra bir daha seninle dalga geçmeyeceğiz. Gel gel. Bizi takip et bakalım. Şurada ormanlıkta çok güzel bir yer var Gökçe. Tamam mı? <laughs> Seninle dalga geçmeye devam edeceğiz tabii ki.
Ha, hey, bırak beni, hey, bırakın. Aa, kusacağım şimdi. Bunlar neyin nesi? Hey, kes şunu Yapma.
<laughs> Şu haline bak.
Hey!
<laughs>
Çocuklar! Siz ne yaptınız zannediyorsunuz bakalım ha?
Ha? Ha?
Arkadaşınıza nasıl böyle davranırsınız? Çabuk onu oradan çıkarın çabuk.
Olamaz.
Aa, tamam tamam öğretmenim, özür dileriz.
Ha?
Gökçe senin orada ne işin var ya? Gel hadi.
Her yerim kusmuk oldu. Bu da neyin nesi ya? Ne yaptınız siz?
Gökçe, arkadaşların sana bunu mu yaptı?
Evet öğretmenim.
Gürol, Ahmet, Tombiş, disipline gideceksiniz ve bu okuldan atılacaksınız.
Hı?
Annenizi de arayacağım.
Ne? Hayır öğretmenim.
Hayır öğretmenim, lütfen, lütfen öğretmenim, ne olursunuz.
Lütfen lütfen lütfen. Özür dileriz, özür dileriz.
Özrünüzü kabul etmiyorum. Bu arkadaşınıza yaptığınız kabul edilemez.
Durun öğretmenim. Tamam, sorun değil, aslında şakalaşıyorduk. Ben de istemiştim.
Nasıl yani? Emin misin Gökçe bak? Bunları okuldan uzaklaştırabilirim. Sana kötü bir şaka yapmışlar.
Yok yok öğretmenim, benim de haberim vardı. Gülüşüyorduk. Özür dilerim tekrardan, kusura bakmayın.
İyi tamam, senin dediğin gibi olsun bakalım.
Neyse.
Dua edin Gökçe şikayetini geri çekti.
Ha, Gökçe.
Neyse ben gidiyorum. Bir daha da benimle konuşmayın. Okuldan atılmayın diye yaptım sadece. Bir daha size asla güvenmeyeceğim. Hem de asla.
Gökçe, Gökçe dur dur dur. Bir yere gitme, bir yere gitme Gökçe.
Hey dur Gökçe, ne olur bir yere gitme, bekle birazcık, oturup konuşalım.
İstemiyorum. Gidin teneffüste beni rahatsız etmeyin artık. Bir daha eğer bir şey yaparsanız bu sefer öğretmene söyleyeceğim.
Tamam söz. Yemin ederim bu sefer yapmayacağız.
Evet senden özür dileriz. Senin sayende okuldan atılmadık.
Hı.
Evet, senin sayende okuldan atılmadık. Sen olmasaydın okuldan atılırdık.
Size güvenmiyorum. Kesin yine bir iş peşindesiniz. Yine bir tuzağa mı düşüreceksiniz?
Hayır hayır, gerçekten bu sefer tuzağa düşürmeyeceğiz.
Hayır.
Söz veriyoruz.
Gerçekten özür dilerim. Kim olsa şikayet eder, okuldan attırırdı. Eğer babamla annem okuldan atıldığımı duysa bana çok kızardı. Ama sen büyüklük yaptın, bizi şikayet etmedin. Sana minnettarım Gökçe, çok teşekkürler.
Hı.
Evet, sana minnettarız Gökçe, lütfen özrümüzü kabul et.
İyi tamam.
Evet lütfen özrümüzü kabul et. İyi ki varsın.
İyi tamam, özrünüzü kabul ediyorum. Ama bir şartım var. Benden uzak durun artık. Sizinle de arkadaş olmak istemiyorum.
Ha. Neden ama arkadaş olsak hep beraber eğlensek çok iyi olur. Çok yakın dostlar oluruz.
Evet.
Ve kimse artık sana sataşamaz bundan sonra.
Hem aynen, hiç kimse sataşamaz. Hem beni affetmek istiyorsan bak şimdi ara silahımı sana vereceğim. Al bakalım, bana sık, sonra da ödeşelim, tamam mı?
Al, ben de sana kusmuk ve kaka kovasını verdim. İstersen başımdan aşağı dök ve ödeşelim.
Hayır çocuklar, ben böyle bir şey yapmam. İyi tamam, peki affettim o zaman. <laughs> Tanışmayı baştan alabiliriz.
Ay yaşasın o zaman. Benim adım Gürol. Bu arkadaşımızın adı Ahmet. Bu arkadaşımızın adı da Tombiş.
Merhaba.
<laughs>
<laughs> Merhaba Tombiş, merhaba Ahmet, ben de Gökçe. <laughs>